Ya şu korona morona da bitseydi de biz de işimize gücümüze baksaydık ya.
Aynen valla. Bana da ayak bağı oldum kaldım. Ne temizlik yapabiliyorum ne doğru dürüst oturabiliyorum, işimi yapabiliyorum.
Ne kadar şikayetçiymişsin be. Al.
İşte senin bu huyların yüzünden korona falan gelecek olsa da gelmez. Muhammed telefonun çalıyor. Mutlu son ne ya? Mami!
Ha?
Telefonun çalıyor.
Ha. Alo. Ne yapıyorsun canım? Ee, iyi bakalım. Ya diyorum ki hani bugün gelemez misin? Bugün gelsen evde müsait bir hale getirsen iyi olur ya. Başlık karantina günleri. <laughs> Tamam ya. Akşam ararım seni. Hadi bak. Hadi sağ ol, sağ ol.
Tamam anne. Tamam ben size gelirim akşam. Tamam geldiğimizde konuşuruz.
Annemlere mi gidiyorsun?
Aha akşam annemgile gideceğim ben.
Git yani, iyi olur. Benim için de iyi olur.
Hı hı. Aynen ben de gideyim diyorum zaten, biraz oturup konuşayım.
Tamam. Hazırlan o zaman sen şey.
Tamam.
Alo. Ev müsait, hadi gel. Suyu aç, suyu. Suyu aç. Bu işte burada olmaz ama. Neyse hadi bu seferlik böyle olsun. Bak, oğlum bir saç kılı bile bak yere düşüyorsa bak boku yeriz ha. Bak, dikkat edin. Aa. Oğlum yavaş lan.
Allah belanı versin.
Bunun üstüne var ya bir de masaj yapsam ne güzel gider be. Ay.
Allah belanı. Ben burada daha fazla. Alo abi.
Bacım?
Abi bizim eve gelmeniz lazım.
Ne oldu?
Mami beni aldatıyor.
Emin misin?
Eminim abi, Mutlu Son diye birisi aradı. Acil gelin, burada şu anda.
Bekle geliyorum ben o şerefsizin yanına, bekle. Güzel!
Ah! Destur ayol. Ne bu telaş?
Tipe bak ya. Lan enişten mutlu soncularla bacını aldatıyor bacını. Kalk bırak o şeyi.
Bacımı mı? Dur lan!
Çekil lan.
Yemin Aylardır var ya.
Lan!
Abi.
Lan! Lan!
Ne lan abi?
Lan Mutlu.
Efendim abi?
Bacım hani mutlu son diyordun?
Abi mutlu.
Mutlu abi son şey.
Lan piç, senin soyadın son mu?
Evet abi.
Mutlu son.
Gönderim.
Ha sen yanlış anladın. Lan piç ku. Lan kana avradı boşayacaktık lan.
Mutlu son.
E mutlu sonu mu var sen? İnternette ara çıkın. Geç.
Yenge sen bizi yanlış anladın herhalde.
Allah belanı versin.
Geç.